Siz Kulüpler Birliği'ne başkan olduktan sonra mı olmadan önce bir sunum yaptınız değil mi?
Olmazdan önce üç sefer gittim. Yapacaklarımı, projelerimi anlattım.
Orada bütün benim tanıdığım başkanların hepsinin bana anlattığı bir sunum var. Sunumda diyorlar ki temel sorunlara dair kalıcı çözümler önermişsiniz.
Evet, doğru.
Ee, bunlar neler? Mesela ne, ben şeyi çok, sizin vizyonunuzu çok merak ediyorum. Yani Türkiye futbolunun sorunları şunlar, işte bir iki saattir konuşuyoruz. Bunlara dair çözümünüz ne? Mesela yani bir yol haritası yaptınız da başlıklar belirlediniz mi?
Yaptık. Belirledim.
Nedir onlar mesela?
Şimdi bakın burada yaptığım sunum var. Şimdi biz dedik ki göreve gelir gelmez on beş gün içinde yayın ihalesi, harcama limiti ve yabancı sınırını da ilgili kararı dedik. on beş gün içinde karar alacağız dedik. Biz üç gün içinde hepsinin kararını aldık, açıkladık. Yayın ihalesi yedi aydan beri süren bir süreçti. Onu da çok hızlı bir şekilde ve
Sizi kesmeyeyim diye sormuyorum. Onunla ilgili bir sorum da var ama siz şu başlıkları bir söyleyin, merak ediyorum.
he, e, hakem performansları ve atamalarla ilgili çalışma yapacağız dedik.
Onların notumu alacağım çünkü.
Şu anda inşallah e, beş Ağustos'ta başlayacak şeyde hakem atamalarını e, dijital olarak bir şekilde yapay zeka ile atayacağız. Şu anda şeyi işi verdik. Program yazılıyor şu anda. Yine adaletli ceza mekanizması dedik. Disiplin kurulu olarak onunla ilgili cezaları gözden geçiriyoruz. Temsilcilik yapılanması gözden geçirilmesi dedik. Hem e, temsilcileri hem de gözlemcileri yine e, bilgisayarla ataması yapılacak. Herhangi bir kişisel olarak yapılmayacak. Kriterler girilecek. Yaklaşık otuz kırk tane e, kriter belirledik. Bu kriterlere göre atıldı. Deplasman yasağını kaldıracağız dedik, kaldırdık. Yani şimdi
Şimdi burada gitmeyin, ben size tekrar ha, orada da devam ediyor musunuz da?
evet.
Tam onu soracağım. Yayın ihalesi. Şimdi yayın ihalesiyle ilgili şöyle bir algı oldu. Ben de açıkçası bugüne kadar öyle zannediyorum. Çünkü bugün sevgili İlhan Uzundurkan'la falan konuştuk. O çok futbol ekonomisini iyi bilen biridir. Ee, şöyle bir algı oldu. Ya Saran bir teklif verdi.
Evet.
E, fena bir teklif de vermedi. Fakat yine bir yerden geldi bir talimat ve iş yine bir yine verildi.
Evet, öyle bir şey yok.
Şimdi bize bir şu işi anlatın. Ee, nasıl oldu bu kadar aylardır bekleyen ihale? Bir, bir ihale, bir teklifler falan da alındı. Fakat sonunda işine bir yine kaldı ve iki yıllık bir süreçte verildi bu. Şimdi önce bu süreç nasıl oldu?
Evet.
Bu karar nasıl verildi ve niye bir yine verildi? Ee, bir önce onu anlatın, sonra size birazcık şeyi soracağım. beş yüz milyon dolarla başlayan Türk futbolunun marka değeri bugün nasıl oldu? iki milyar T L'ye geldi. Onu soracağım.
Şimdi tabii ki önceki dönem e, bizden önceki e, yapılan bir çalışma.
Tabii.
Şimdi orada yapılan çalışma şu şekilde olmuş. E, önce her şeyi e, ihalesi yapılıyordu. Tek ihaleydi.
Evet.
Şimdi burada paketler yapılmış.
Paketler var.
yedi sekiz tane. İşte diyelim ki yurt dışı için ayrı bir paket. Sadece özetler için ayrı bir paket. Sadece Süper Lig için ayrı bir paket. Birinci Lig için ayrı bir paket. Bunların tamamına hiç kimse bir teklif vermemiş.
BeIN hariç.
Evet.
Şimdi en yüksek verilen teklif de bir nokta üç milyar lira. Şimdi e, kabul edersiniz ki burada süreçte sadece federasyon değil, Kulüpler Birliği Vakfı'dan e, da üç dört kişinin olduğu bir komisyon kurulmuş. E, bir federasyondan bir de e, Kulüpler Birliği Vakfı'ndan yedi veya sekiz kişilik, yanlış hatırlamıyorsam, bir kurul kurulmuş. Ama bu istenen rakamlara ulaşılamayınca kuruldan birçok üye hem Kulüpler Birliği tarafından hem federasyon tarafından istifa etmiş. Ee, daha sonra e, hepsine tek teklif veren e, firma bir nokta dokuz milyar galiba bir teklif vermiş e, beIN Spor. E, Kulüpler Birliği, Federasyon, e, Nihat Bey istifa ettikten sonra e, en son rakam iki milyar elli milyona gelmiş. iki milyar elli milyonda iş kilitlenmiş ve e, seçim olacak diye e, Servet Yardımcı Başkan üç aylık dönemde e, başkanlık yaptı biliyorsunuz. Onlar imzalamamışlar. Kulüpler Birliği de e, imzala diye e, baskı yapmışlar ama imzalamamış. Biz geldiğimizde durum buydu. E, diğer teklifler daha düşük teklifler olduğu için ve bütününe bir talep olmadığı için, o zaman şimdi bir nokta üçe verilse daha da yarıya düşecek rakam. Biz o ihaleyi iptal ettik ve e, beIN Spor ihaleyle değil, geçtiğimiz dönemin ihaleye uzatma kararı aldık. E, biz bir yıl uzatmak istedik fakat daha önce kulüpler de bunu istemiş. Ama bunu beIN istememiş, iki yıllık bir sözleşme. Çünkü eğer bir yıl olursa çok daha düşük bir rakamı teklif etmiş. Biz iki yıllık üzerinden e, sözleşmeyi e, ama iki milyar elli e, ben bunu kabul etmedim. Hatta ilk toplantımızda e, Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı o zaman Trabzonspor Başkanımız Ahmet Ağaoğlu'ydu. Biz dedi kabul ettik bunu iki milyar elli üzerinden, lütfen imzalayın çünkü zaman kaybediyoruz. Ben dedim ben bunu kabul etmiyorum. E, beIN Spor'la yaptığımız e, görüşmede bunu önce işte onlara iki yüze çıktılar, ben kabul etmedim. Sonra e, epey bir pazarlık pazarlık bir günde üç tane toplantı yaptık. En son akşam iki nokta iki milyara e, bu işi e, imzalama kararını aldık. E, bir gün sonra da e, bir basın toplantısıyla imzaladık. Süreç bu şekilde gerçekleşti.
Ee, şimdi beş yüz milyon dolarlık bir marka iki nokta iki milyar T L, yüz otuz milyon dolar civarında bir şey yapıyor.
Evet.
Bu korkunç bir yani başarısızlık hikayesi değil midir bir marka için? Siz ihracatçısınız, daha iyi biliyor olmanız lazım benden.
E şimdi ben aslında biraz önce söyledim. Yani ne dedim? Bir yerde kavga varsa, dövüş varsa, dedikodu varsa e, bu kaçınılmaz bir şey. Herkesin birbirine saygı, sevgi göstermesi lazım. Ve nasıl daha iyi yapabiliriz diye oturup konuşmamız lazım. E, marka değerini artırmak için yeni stratejiler geliştirmemiz lazım. Yeni çalışmalar yapmamız lazım. Burada tabii e, kurun da e, çok hızlı artmasının etkisi var. Ama netice itibariyle bir e, itibar kaybı söz konusu. Biz zaten e, bütün ben seçimden önceki e, yaptığım açıklamalarda bunun altını çizdim. Bizim dedim en önemli görevimiz marka değerimizi yükseltebilmek. Bu bir taraftan kulüplerimizin e, Avrupa şampiyonlarında başarılı olabilmesi, diğer taraftan milli takımımızın, yani milli takımımız şu anda C liginde, İnşallah e, B, B, B ligine çıkacak.
İçler acısı gerçekten.
E, dün milli takım e, koçumuzla da bir e, toplantı yaptım. Ona hedeflerimden bahsettim. Ve o da son derece memnun oldu. Çünkü ben e, şimdi Van Gogh demiş ki önce hayal ederim, sonra hayalimi resmederim demiş. Ben de hayal ediyorum. Bakın burada hayallerimi yazdım.
Bayağı deftere el yazınızla yazdınız ha?
E tabii ben hep, bakın hep notlarım, ben her gün çalışıyorum tarih tarih. Bakın yirmi Haziran'da yazmışım. Türk futbolunu nereye getirmek istiyoruz? Milli takımın Avrupa Şampiyonası'nda her dönem düzenli katılabilmesi demiş. İki, milli takımın Dünya Kupası'na düzenli olarak her dönem katılabilmesi demişim. Üç, bu turnuvalarda sürdürülebilir olması demişim. Dört, milli takımımızın bu turnuvalarda final oynayabilecek seviyeye ulaşabilmesi demişim. Yani hayal ediyorum, neden olmasın yani. Olanların bir, ama bunu sürdürülebilir hale getirebilmemiz lazım. Yine altyapı açısından futbol akademisi kurulması demişim. Yurt dışına oyuncu ihraç eden bir ülke olmak. Türk takımlarının futbol kalitesinin Avrupa'daki kulüplerle boy ölçüşecek seviyeye gelmesi. Ekonomik olarak kulüplerin mali yapısının düzeltilmesi ve sürdürülebilir hale gelmesi demişim. Türkiye futbol liglerinin marka değerini artırıp Türkiye'nin tanıtımına hem turizm hem de ekonomisine destek vermesi.